Güzel Türkiye'ye bir güneş doğdu. Görmedim diyenin gözüne dizine dursun. Bütün karanlığı bir anda boğdu. Yalandır diyenlerin gözüne dizine dursun. Kendinden korkanlar bir emir verdi. Bir şiir yüzünden hapise girdi. Tüm dünyaya kendisini sevdirdi. Yalandır diyenlerin gözüne dizine dursun. Kendi Türkiye'ye başbakan oldu. Bütün mağdurların yüzleri güldü. Boşalmış bankalar parayla doldu. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. İlaç kuyruk hasta canından bıktı. Hasta rehineler kalmadı çıktı. Eğitimde, sağlıkta tapular yıktı. Yalandır diyenlerin gözüne dizine dursun. Binlerce proje temeli attı. Kilometrelerce duble yol yaptı. Bütün şoförlerin çilesi bitti. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. Denizin dibinden köprüler kurdu. Bunu gören muhalefet kudurdu. Ağaçları bahane edip hizmetleri durdurdu. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun. Örtü serbest oldu, herkes hür oldu. İnananlar kardeş oldu, bir oldu. İnanmayanlara da geniş dünya dar oldu. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun. Erdoğan Davos'ta dedi one minute. Cihana gelmemiş böyle bir yiğit. IMF'ye dedi buradan defol git. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. Köylünün, çiftçinin halini gördü. Teşvik verdi, çalışmayı önerdi. %50 hibeyle traktör verdi. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. Fakirin, fukaranın elinden tuttu. Bankadan borçlarını ödedi, emekli etti. Kira parasına ev verdi, çileler bitti. Yalandır diyenlerin gözüne dizine dursun. Okyanus ötesinden emir geldi bir ara. Direktif verildi bazı savcılara. Hemen başladılar iftiralara. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun. İşte Avrupa iflas etmiş batıyor. Neredeyse komşularımız adaları satıyor. Türkiye dimdik ayakta havalanı, köprüler, barajlar yapıyor. İnkar edenlerin gözüne dizine dursun. Tayyip Erdoğan'dır bu yiğidin adı. Kendisini memlekete adadı. Elin Yusufları anladı da bizim Yusuflar anlamadı. Hainlik yapanların gözüne dizine dursun. Tayyip Bey depremzedelere şöyle bir baktı. Emir verdi, yardımlar sel gibi aktı. Van'ı komple yıktı, yeniden yaptı. Nankörlük edenlerin gözüne dizine dursun.
Bazıları bol keseden atıyor palavrayı. Herhalde bütçede çok gördüler parayı. Türk milleti şereflidir, vakarlıdır, yutar mı bu numarayı? Yalan söyleyenlerin gözüne dizine dursun. Eyüp'üm hesabımızı iyi yapalım. İç ve dış düşmanlara aldanmayalım. Şu cennet vatan bizim, sahip çıkalım. Memleket düşmanlarının gözüne dizine dursun. Selamün aleyküm.